Arkadaşlar herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda on dokuz Ekim Çarşamba günü maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam emeğimin karşılığı videoya bir beğeni atarsanız sevinirim. Evet sevgili dostlar, bugün için beş adet karşılaşma seçtim ve bu beş adet karşılaşmayı sizlere idealden paylaşacağım sevgili dostlar. Bu arada e, kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan kanala destek olabilirler sevgili dostlar. Katıl butonundan da e, çarşamba günü için e, ideal tercihlerimi ben katıl üyelerine zaten paylaştım sevgili dostlar. E, bu beş maçın yaklaşık üç maçını ben e, katıl üyelerine ideal tercihlerimi olarak orada açıklamasıyla birlikte paylaştım. Aklına yatan maçları değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir sevgili dostlar. Evet, dediğim gibi bu beş maçtan aklınıza yatan maçlar varsa sevgili arkadaşlar değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Katıl butonundan da e, üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bu maçları görmek isterseniz katıl butonundan da üye olabilirsiniz. Zaten katıla tıkladığınız zaman orada bir video çıkacaktır. O videoyu izlersiniz zaten. Orada kısacık bir dakika bir video ben bahsetmiştim. Orada o videoyu iz-, izleyerek katıl üyeliğine ge-, üye olmak isteyen arkadaşlarımız oradan üye olabilirler sevgili dostlar. Evet, gelin şimdi maçlara geçelim. Evet, İspanya La Liga karşılaşması sevgili dostlar. Ee, Cadiz ile Real Betis mücadelesi oynanacak. Şimdi Cadiz zaten şu an bu ligin en e, kötü takımlarından bir tanesi sevgili dostlar. Yanılmıyorsam altlarda bayağı altı mı iki üstünde miydi, bir üstünde miydi? Evet, bir üstündeymiş. on dokuzuncu sırada yer olan bir takım sevgili dostlar. Cadiz takımı. Real Betis ise bu sezon iyi gidiyor. Yani on dokuz puanla dördüncü sırada olan bir takım sevgili dostlar. Son maçını da kazandılar üç bir gibi bir skorla. Cadiz de son üç maçını berabere kalıyor. Fakat yani son maçlarda da gol atabilen bir Cadiz takımı var sevgili dostlar. Şimdi bu mücadelede normal beklenti <clears throat> arkadaşlar Real Betis galibiyeti. Yani şöyle bir iki sıfırlık bir Real Betis galibiyeti bekleniyor değerli dostlar. Fakat maçta bir sürpriz çıkabilir mi? Tabii ki çıkabilir. Bu tür maçlar genelde böyle çok kolay gibi görünse de zor maçlardır sevgili dostlar. E, çünkü yani ev sahibinin de bir şeyler yapması gerekiyor artık. Dediğim gibi özellikle son maçlarda onlar da gol atmaya başladılar. Fakat takımsal olarak Real Betis takımı çok daha iyi olduğunu söyleyeyim sizlere. E, maçın bir birde özellikle bir bir gibi bir skor çıkabilir sürpriz olarak arkadaşlar. Bu yüzden yani iki üç gol burada idealden mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Hem oran açısından da gayet güzel bir oranı var. iki üç gol bandında maçın geçmesini düşünüyorum ben sevgili dostlar ve bir seksen gibi bir oran açmışlar. Evet, devam edelim. Brentford Chelsea İngiltere Premier Lig mücadelesinde Ve bu arada e, Chelsea takımı sevgili dostlar, şimdi Potter geldikten sonra müthiş bir çıkış yakaladılar. Yeni teknik direktörleri Graham Potter geldiğinden bu yana tüm maçlarını kazanan bir Chelsea takımı var. E, yani efsane gidiyor şu ana kadar Chelsea takımı. Fakat Brentford takımı da şimdi sağ solu belli olmayacak takımlardan biri. Özellikle iç sahada da e, gol atmayı seven takımlardan biri sevgili dostlar. E, o yüzden burada yani maç aslında böyle çok kolay olmayacaktır Chelsea adına. Fakat bir United maçı var şimdi hafta sonu. Manchester United maçı olacak. Önemli maç. O maça da kazanarak girmek isteyecektir Chelsea takımı bu moralle birlikte. Kazanabilir mi? Kazanabilir fakat zorlanabilir arkadaşlar. Dediğim gibi Brentford takımı özellikle iç sahada da gol atmayı seven takım. Burada da e, Chelsea kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Fakat gol yiyeceğini düşünüyorum yani. Burada K G var olabilir arkadaşlar. Bakın bir altmış gibi gayet güzel bir oran açmışlar K G var bu mücadelede. Fakat e, ben iki bir civarı bir burada e, bir Chelsea galibiyeti bekliyorum arkadaşlar. Şey sıkıntı gelen oldu geldiyse arkadaşlar size maç sonucu bu karşılaşma K G'ye yönelebilirsiniz bir altmış gibi bir oranla. Fakat Chelsea'den ben galibiyet bekliyorum. Maç sonucu ikiye de açılan oran bir elli üç sevgili dostlar. Dediğim gibi iki takım goller gelir ve Chelsea kazanır. Hatta yüksek orandan bile bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın maçta hem K G var hem maç sonucu iki biter. Bakalım hemen oranına. Bakın maç sonu iki ve var arkadaşlar. Görüyorsunuz iki altmış üç gibi bir oranı var yani. Müthiş. İsterseniz böyle sistem kuponlarınızı atın. İsterseniz tek maç olarak değerlendirin. Gayet güzel bir oranı varmış bu karşılaşmanın. Evet, devam edelim. Bir diğer İngiltere Premier Lig mücadelesi Liverpool West Ham karşısında. Sevgili dostlar, evet, Liverpool müthiş bir derbi maçı vardı biliyorsunuz hafta sonu. Liverpool Manchester City maçı vardı. Anfield'de oynandı o karşılaşma. Ve Liverpool o maçı bir sıfır kazanmayı başardı. Fakat oyun olarak baktığımız zaman da sevgili dostlar ilk yarıda gerçekten iki takım da birbirinden çekindiğini söyleyebilirim sizlere. Yani hiç o bildiğimiz böyle Liverpool veya Manchester City özellikle böyle ataklı City oynamadı yani. Çekindiler birbirlerinden, tarttılar, pas yaptılar. Atak bir iki atak, gol atsak da almasak da olur dediler yani. Fakat ikinci yarıya iki takım da artık kozlarını paylaşmaya geldi gibi oynadı sevgili dostlar. Yani atak üstüne ataklar Manchester City'den zaten golü buldu City fakat iptal edildi. Ondan sonra Liverpool ataklarını gördük. Sonra bir Muhammed Salah'ın golü geldi zaten ve Liverpool orada bir sıfır kazanmayı başardı kendi evinde. Şimdi ve yirmi bir maçtır yenilmeyen Manchester City yendiler sevgili dostlar. Şimdi zaten moralini de yükselttiler. Onun öncesi bir Şampiyonlar Ligi maçı vardı. yedi bir ile Rangers'ı yendiler. Şimdi geldiler City Lig'de yendiler. Ligde de E, bu gidişatını arkadaşlar kazanarak devam ettireceğini ben düşünüyorum. Çünkü Manchester City takımını yendiler. Ligde kötü giden bir Liverpool takımı var biliyorsunuz. O yüzden burada arkadaşlar Liverpool takımının ben bu maçı kazanmalarını bekliyorum. Maç yine Anfield'da oynanacak. Yine kendi taraftarı önünde oynayacak Liverpool. Kazanır diye düşünüyorum. Kazanırken de en az yani burada iki gol atacaktır diye düşünüyorum. Yani iki bir civarı ben bekliyorum. iki bir üç bir ayarında bekliyorum arkadaşlar. Liverpool'dan bir galibiyet bekliyorum burada. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü yaptığınız zaman bir kırk gibi bir e, ideal bir oran almış olursunuz sevgili dostlar. Yani maç sonucu bir bir buçuk üste gitmezseniz ev bir buçuk üst yaparsınız burada. E, ters çıkabilecek bir iki iki skor da yanınıza almış olursunuz burada. Ev bir buçuk gol üstüne de açılan oran görüyorsunuz zaten bir otuz. Evet, devam edelim. İspanya La Liga'da Elche Real Madrid karşılaşması oynanacak sevgili dostlar. E zaten Real Madrid oran falan yok burada, yani açmamışlar. Zaten kimle oynuyor Real Madrid? Elche ile yirminci sırada olan bir takım ve dokuz maçta sıfır galibiyeti olan bir takım, üç puanla lig sonuncusu olan bir takımla oynayacak arkadaşlar. Real Madrid yirmi beş puanla lider şu anda zaten. <clears throat> Şimdi son e, maça baktığımız zaman zaten sevgili dostlar Real Madrid bir El Clasico derbisi oynadı. Barcelona ile oynadılar ve Barcelona'yı da üç bir ile geçmeyi başardı kendi evinde. E, bu arada e, sevgili dostlar pazartesi günü Ballon d'Or vardı. Ballon d'Or'u kazanan oyuncu Real Madrid'den Karim Benzema oldu. Zaten çok net belliydi. Ben de onu bekliyordum. Karim Benzema'nın o ödülü almasını bekliyordum. Hiç tartışmasız yani. Hiç gerek yok tartışmaya falan filan. Karim Benzema hak ederek aldı o ödülü. Çünkü geçen sezonki performansı muazzamdı Real Madrid'de. Hem lig performansı olsun hem Şampiyonlar Ligi performansı, performansı olsun gerçekten efsaneydi. Ve Ballon d'Or'u kazanan Karim Benzema oldu sevgili dostlar. Bu maça da ayrı bir istekle çıkmasını ben bekliyorum Karim Benzema'nın. E zaten yani arada güç bir farkı var mı? Var. yirminci ile birinci oynuyor ve Real Madrid gibi bir takımda oynuyor sevgili dostlar. Burada Real Madrid kazanır. Nasıl kazanır? E, iki gol atarak en az kazanır. Yani Real Madrid'i biliyorsunuz çünkü atar öyle gol atmayı seven takımdır. E, bir buçuk gol üstünde maç sonu iki yaparsanız bir oranı düşürmüşler bu arada. Daha yüksekti. bir otuzlardaydı. bir yirmi yediye çekmişler. E, tabii isteyenler deplasman bir buçuk gol üstü de gidebilir. Fakat bunlarda oran yoktur sevgili dostlar. E, evet bir yirmi yapmışlar sevgili dostlar. bir yirmi beş civarı oranı vardı Real Madrid iki gol atarı. bir yirmiye kadar çekmişler şu an videodayken. Evet yani isteyenler tabii ki de iki buçuk gol üstünde maç sonucu iki bir elli beş oranı var bakın arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirmelerde bulunabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, bir diğer karşılaşma İngiltere Premier Ligi'nden Manchester United Tottenham mücadelesi oynanacak. Evet, güzel bir maç olmasını bekliyorum sevgili dostlar İngiltere Premier Lig'den. Ee, United'ın bu maçı e, kazanması gerekiyor. Eğer üstlere yerleşmek istiyorsa United takımı bu maçı kazanması gereken maçlardan bir tanesi. Fakat sevgili dostlar, Tottenham gibi takımla oynuyor. O Tottenham'da bu sezon İngiltere Premier Ligi'nde iyi işler çıkaran takımlardan bir tanesi ve yirmi üç puanla City ile e, ikinciliği paylaşan bir takım Tottenham takımı. United'ı zaten biliyoruz oyununu. Ofans oynamayı seviyorlar arkadaşlar. Genelde gol, yani maçları genelde üst bitiyor arkadaşlar. Ve hem gol yiyor hem de gol atıyor son zamanlarda. Özellikle Manchester United takımı. Yani dediğim gibi bu maçta da e, ofansına kendi evinde oynayacak United takımı. Old Trafford'da oynanacak. Ofans futboluna karşı Tottenham'da bunları karşılık vereceğini düşünüyorum. United'dan gol bekliyorum ben. E, Tottenham'dan da gol bekliyorum burada. İdealden bir K G alınabilir olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. K G bana da bir kırk üç gibi ideal bir oran açmışlar sevgili dostlar. Evet, değerlendirecek arkadaşlar varsa e, aklınıza yatan maçları alıp değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Oynayacaklar arkadaşlar varsa ben bol şanslar dilerim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Katıl butonundan da kanala destek olmak isteyen arkadaşlarımız katıl butonundan destek olabilirler. E, veya katıl butonundan da üyelere özel paylaşımlar, o ideal oranlı olsun, yüksek oranlı kupon denemeleri olsun, paylaşımları görmek isteyen arkadaşlar da varsa katıl butonundan üye olarak paylaşılan maçları da görebilirler sevgili dostlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.